Hadi çalışmaya başlayalım. Şurayı güzelce bir kazalım.
Baba, baba müsait misin? Balonumuzu şişirir misin?
Balon hava kaçırınca Baba Ciğer başladı uçmaya.
İmdat! Yardım edin bana! Oh, balon söndü sonunda.
Babacığım, hasta gibisin. Bir doktora görünmelisin. İşte doktor geldi. Seni muayene edecek şimdi. Baba çok kötü öksürüyor.
İçini kontrol etmemiz gerekiyor. Hey, şunlara baksana. Bir sürü mikrop var burada. Öksür bakalım şuraya. Sonra gideyim laboratuvara. Önce vuralım mikroplara. Sonra köpürtelim biraz da. Bunlar işe yaramadı. Acaba sprey işe yarar mı? İşe yaramadı galiba. Mikroplar hala orada.
Gözlüğüme bak doktor abi. Havalı olmuşum değil mi?
Güneş mikroplara yansıyınca başladılar birden yok olmaya. Ciğer Bey, lütfen gelin. Şuraya yatıp biraz güneşlenin. İşte mikroplar temizlendi. Kıpkırmızısınız eskisi gibi.
Şimdi temizlik zamanı. Pırıl pırıl yapalım sinemamızı. İşte mis gibi. Müşteriler gelebilir şimdi.
Hadi filme başlayalım.
Doğru söyledin adamım. Hey, ne yapıyorsunuz ya? Çöplerinizi atsanıza kutuya.
Rahat bırak bizi. Çekil de izleyelim filmimizi. Hey, önümüzden çekilsene.
Yerleri temizlemeliyim önce.
Gel bakalım sen buraya. Rahatsız etme bizi bir daha.
Of, ne yapacağım şimdi? Aklıma bir fikir geldi. İşte dev elektrik süpürgesi. Şimdi temizleyeceğim her yeri. Ayarını biraz yükseltelim. Sonra neler olacak görelim.
Of, süper film değil mi? Hey, panda nereye gitti? Yoksa filmdeki zombi pandayı ele mi geçirdi? Hey, geri ver pandayı. Of, bulamıyorum arkadaşımı.
Bir şey var şu boruda. İşte arkadaşın burada. Hadi çöplerinizi temizleyin. Yoksa gitmelerine izin vermeyin.
İşte karşınızda aslan balesi. Çok güzel döndüm değil mi? Atlıyorum. Tut beni. Hey, niye tutmadı ki? Röntgen cihazından bakalım. Sorun neymiş anlayalım. Gel bakalım buraya. Dişlin paslanmış baksana. Değiştirelim bu parçayı ve yağlayalım geri kalanları. İşte kendine geldi. Baksanıza, kuğu gibi. Tut beni. Geliyorum yine. Hey, ne oluyor be? Beni sahneden fırlattı. Tüm alkışı kendi aldı. Onu tamir etmeseydim alkışı ben alabilirdim.
Robot aslan ünlendi. Herkes onu takdir etti. Dişi aslansa sokaklarda dolaşıyor yalnız başına ama dans ederken sahnede robot aslan bozuldu yine.
Yuh, bu ne be? Doğru düzgün dans etsene.
O beni sevmiyor ama yine de yardım etmeliyim ona. İşte tamir oldu bile. Artık dönebiliriz sahnelere. Arkadaş olduk yine onunla. Sürekli yardım ediyor bana. Hey, çiçeklerimi bıraksana.
Havuza atlamak istiyorum ama yüzme bilmiyorum. Bu da ne böyle? Pandanın ayağı değmiyor yere. Anneciğim, kurtarın beni. Oh, suya düşmedim iyi ki.
Aslan, hadi gelsene.
Yok, ben iyiyim böyle. Aklıma bir şey geldi. Üst üste giyeyim can simitlerini. İşte şimdi güvendeyim. Artık havuza atlayabilirim. Hey, yardım edin bana.
Gel bakalım buraya. Hadi sana yüzme öğretelim.
Anneciğim, anneciğim.
Sudan korktuğuna göre karada pratik yapalım önce. Hadi böyle yap ellerini.
Doğru yapıyorum değil mi?
Bin bakalım şu kaykaya. Şimdi aynı hareketleri tekrarla.
Hey, bu çok eğlenceli. Hıp hızlı gidiyorum değil mi?
Hadi girelim suya. Hızlıca yüzelim karşıya. Hey, baksanıza aslana. Nasıl hızlı yüzüyor ama.
Aa, suya girmişim bile. Artık başlayabilirim yüzmeye. Yüzmek çok eğlenceli.
Artık eve gitme vakti.
Bana ne? Ben gitmeyeceğim. Akşama kadar yüzeceğim.
Parkta popitimle oynarken birdenbire düştü elimden. Başladım onu kovalamaya.
Hey, önüne baksana.
Popit birden zıpladı havaya.
Mahvoldu dondurmam ya.
Popit yoldan karşıya geçiyor.
Kırmızıda durman gerekiyor. Gel bakalım sen şöyle.
Kamyoncu, popitimi ezme.
Eğer kurtarmasaydım seni, sen de ezilebilirdin şimdi. Buraya bir şey yapmalıyım. Yol güvenliğini sağlamalıyım. Sensörler koyalım ki buraya, kırmızıda geçemesinler karşıya.
Aa, kelebeğe baksana. Of, neye çarptım ben ya? Kırmızı sönüp yeşil yanınca güvenle geçebilirim karşıya.
Şimdi sessiz olmalıyım. Babamı asla uyandırmamalıyım. İşte babamın iş kıyafetleri. Okula gitmeliyim şimdi. Arkadaşlarımla servise bindim ve çabucak okula geldim. Şimdi tahtayı kesmeliyim. Olamaz, sırayı da kestim.
Gördüm sırayı kestiğini. Tutuklayacağım seni.
İtfaiye hortumum elimde.
Kedi, lütfen sınıfı kirletme. Of, çok ayağım ağrıyor.
Kuzu doktor yardıma yetişiyor.
Hey, serbest bırak beni. İşte gerçek kahramanlar hemencecik okula vardılar. Aslan çaktı çivileri. Sırayı güzelce tamir etti. Kedi suları temizledi. Doktor da öğretmeni iyileştirdi. Hadi keresteleri taşıyalım ve onlardan kaydırak yapalım. İşte kaydırağımız bitti. Şimdi aşağı kayma vakti. Kayılmıyor ki bunda. Hem kıymık battı popoma.
Ne yapsak acaba? Bir fikir geldi aklıma. Hadi kaydırağı boyayalım. Evet, bu renklere bayıldım.
Of ya, hayallerim yıkıldı. Aa, altın buldum yolda.
Bir sürü şeker almalıyız bununla. Dondurma almalıyız bence.
Altınımı vermem, bana ne?
Neyse, koyalım bari. Of ya, elbiselerim kirlendi.
Hemen fabrikaya gitmeliyim. Külçemi levhaya dönüştürmeliyim. Dümdüz oldu baksanıza. Kaydırağı kaplayabiliriz bununla. Şimdi test etme vakti. Woohoo! Çok eğlenceli. Şu robot süpermiş be.
Hey, ben gördüm önce.
Kaptım bile robotu. Satın alacağım şimdi onu.
Bu robot 300 lira.
Cüzdanım yok yanımda.
Robotu ben alacağım.
Onu fareden saklamalıyım. Robotu parçalara ayırayım ve onu çantalara dağıtayım. Ben cüzdanımı almaya gidince robotu bulamayacak fare. Hemen gideyim arabaya.
Robot nerede acaba? Bence meyvelerin arkasında.
İşte cüzdanım burada. Eyvah, market boşaldı. Herkes çantasıyla uzaklaştı.
Aa, para buldum yolda.
Ninja Aslan iş başında.
Şimdi sihir yapacağım sana. Çantanı ver bakalım bana. Mendilimizi serelim önce. Ve robotu alalım gizlice. İşte Orki geliyor. Ayağıma takılıp düşüyor. Kaptım bu parçayı da. Şimdi sıra dişi aslanda. Üstün balıkçılık yeteneğimle son parçayı da aldım bile.
Nerede bu robot ya? Kafayı yiyeceğim ama.
Hadi sevgilim bas gaza. Geç kalacağız yoksa. Dikkat et şu kuşlara.
Hey, üstümüze uçmasanıza. Tüm kıyafetlerim delindi.
Üstümüz başımız da pislendi. Aslanlar partiye vardı ama orklar dalga geçti onlarla. Daha fazla dayanamayacağım. Ben eve gidiyorum kocacığım. Hey, durun bir dakika. Bir fikir geldi aklıma. Bakın ne getirdim size. Hadi bunları giyin üstünüze.
Çok küçük bunlar ya.
Yırtılıverdiler anında. Bir şey daha geldi aklıma. Bekleyin beni burada. Yapışkanı süreyim fırçama. Hadi gelin bakalım buraya. Bonibonlar yapışınca üstünüze çok şeker göründünüz bence. Of, olamaz ya. Kuşlar dadanmış pastaya. Kış kış uçun bakalım. Ben nereden pasta bulacağım? Ork amcanın fotoğrafını çekince pastasını hediye etti bize.